Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar arkası dönük avat avatarımızı yapacağız. Arkadaşlar avatar derken Toca Boca karakterimizi yapacağız. Hemen galerime girelim. Arkadaşlar burada ben bayağı yaptım. Her neyse. Artıya tıklıyoruz. Arkadaşlar buradan resim yerleştire tıklıyoruz. Resim yerleştirden e, çektiğimiz arka planı alıyoruz. Ya da arkadaşlar e, eğer Toca World arka plan istemiyorsanız neydi onun adı? Pinterest'ten de indirebilirsiniz ama ben Toca Boca arka planı çektim. Neyse şimdi arkadaşlar e, tekrar burada bulunan fotoğraf işaretine tıklayıp karakterimizin fotoğrafını koyuyoruz. Koyuyorum böyle. Ve arkadaşlar arkasını siliyoruz. Şöyle kolay yoldan sihirli değneğe tıklayıp hiçbir şey yapmıyor. Arkadan olmuyor. Arkasını siliyoruz arkadaşlar. Evet, tamam, arkadaşlar siliyorum. Evet, arkadaşlar yaptım. Ve buradan saçımızı rengini alıp yüzümüzü falan boyuyoruz. Ve arkadaşlar siyah rengi alarak ucunu iki nokta altı yapıyoruz. Ve arkadaşlar siyah rengi alarak ucunu iki nokta altı yapıyoruz. altı yapıyoruz. altı yaptım. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar e, buraları dolduruyoruz siyahla. Doldurdum.
Cebinden bir şey çıkarmadım ki.